Şimdi yirmi beş Ocak sabaha şeyler geldi. Asker geldi. Ben daha hala uyuyorum. Beni kim uyandırdı? Hayrettin abi beni uyandırdı. Kalk dedi, şey geldi, asker geldi. Ben hem Allahu Ekber diyerek uyandım. Bana sakin ol dedi. Yani sakin ol, benim sakinim kork korktuğum için falan filan değil. Heyecan maceradan yani Allahu Ekber dedim, sevincinden dedim, asker geldi, kapışacağız yani kardeşim. Şimdi e, ilk delikten şey attılar. Gaz bombasını attılar. Şimdi toplumsal olaylara ben çok katıldım. Yani gösterilere şuna buna. Polisin şeyi nedir biliyorum. Jopu nedir biliyorum. İşkence nedir biliyorum. Ama pratik olarak ben hiç gaz bombası o güne kadar yememiştim. Yani gaz bombası nasıl bir şeydir bilmiyorum. Şeye benzettim, soba dumanına benzettim. Baktım bana doğru geliyor. Ben dedim bir şey yok bunda. Ben, ben buna başa çıkarım yani. Biraz daha geldi. Biraz daha soluk, soluktukça ya dedim ki bu <laughs> farklı bir durum yani. <laughs> Bu farklı bir durum arkadaşlar yani. Şimdi ondan sonra tabii bu da peş peşe atmaya başladı. Biz neredeyiz? Mescitteyiz. Mescit şu büyüklükte bir şey değil mi Hayrettin abi? Yani şöyle bir büyüklükte bir mescidimiz var. Onlar da üst, üstten atıyor. Üstümüzde kim var? Tecavüzcüler. Bak bu da ayrı bir hakaret zaten. Bak. Altta şeriatçılar var. Müslüman. Müslümanların yüzünden tecavüzcüleri koymuş. E bu, bu ayrı bir hakaret zaten. Onlar oradan çıkartmışlar o tecavüzcüler. Asker orada, asker deliyor, bize gaz bombası atıyor. Tabii oradan şuraya buraya, tabii daha önce işte Mehmet abinin e, deneyimleri ve tecrübeleri, e, Bandırma'daki arkadaş tecrübeleri e, bize şunu e, şey yaptı, e, ihtar etti. Şimdi onlar gaz bombası atınca e, biz e, şey hazırlamıştık, böyle büyük su e, bidonları hazırlamıştık. O gaz bombasını alacağız, şeyin içine atacağız.
Bidon için.
Bidonun içine atıp kapak kapatacağız ve böylece şeyi etkisiz hale getireceğiz. Tabii Ömer abiler vesaire ve onlar da bize şey yapmışlar. Gaz maskesi yapmışlar ilkel koşullarda vesaire. O bizim pet içtiğimiz pet şişelerden onları kesme, onları içerisine işte tuzdur bilmem nedir bir takım karışımlar vesaire maske gibi. Tabii maske hiçbir işe yaramadı. Ayrı bir şey. Daha çok <laughs> yani bir iki kullandım sonra onları attım ya. Baktım bu işe yaramıyor. E, işe yaramıyor. Neyse buna bize gaz bombaları attılar arkadaşlar. Yoğunlaştıkça bu sefer biz başka taraflara gitmeye başladık. İşte B bir, B iki koğuşu var, ara koridor var, mutfağımız var vesaire var. Oralara doğru gidiyoruz. E, tabii askerde deneyimli, tecrübeli. Biz oraya gidiyoruz, ona tespit ediyoruz, oradan ayrı bir delik açıp oradan atıyor. O bir tarafa gidiyoruz, o bir tarafa. Yani kısa kısa anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Vaktinizi fazla almayın. Ee, yani tavuk bir deyim var, onu kullanmak istemiyorum. Yani adeta kaçacak delik arıyoruz yani. Şimdi sürekli atıyorlar. Şimdi oraya kaç, buraya kaç vesaire şu bu. Bir ara e, bir delik açmışlardı. Tabi bu arada şey yok. Yani sadece gaz bombası bize atmıyor arkadaşlar. El bombası atıyorlar bize. El bombası. Bizim G üç mermisiyle o lazerli silahlar koğuşun içerisinde geziniyor. Görüyoruz bunları. Onlarla bize ateş ediyorlar vesaire bu. İlk benim e, yaralandığını duyduğum kişi İbrahim Tatlı olmuştu. Şeyine dizinden vuruldu. Herkes onun dizinden vurulmasından korkuyor. Çünkü onun dizi, dizi onun için çok önemliydi. <laughs> Herkes bunu diyor. Dizinden bu vurulur diye. Gerçekten adamı tam dizinden vurdular ya.
İlk onu duydum. E, tabii çok yoğun gaz bombamı olduğu için e, biz başka bir yerde biz beş Aralık meselesini de anlattık. beş Aralık'ta açık alandı. Açık alan olduğu için ben kendimden ziyade arkadaşlara anlattım. Yani kumandan şöyle yaptı, şu arkadaş böyle yaptı, şu şöyle yaptı. Kendim hiç anlatmadım. Ama burada şimdi o kadar yoğun gaz bombası attılar ki göz gözü görmüyor. Ve şöyle bir şey. Orada kim daha çok sigara içtiyse, içiyorsa o gün oranın kahramanı onlardı yani. Yani onlara bir şey olmadı. Sigara içmeyenler şey oldu, knockout oldu tabiri caizse. Ve ben de içmeyenlerden biriyim yani. Hem daha önce gaz bombası yememişim, hem sigara şey mi, alışkanlığım vesaire de yok. Hem biraz da yaştan. Hem biraz yaştan. Çünkü halen bıyıklarım yok yani. <laughs> Oranın genci de benim. Kardeşim ha sürekli gaz bombası. Çünkü öyle bir durum ki saçlar diken gibi. Saçlar uzun ama dik böyle olmuş. Ondan sonra ağzında, burunda ne varsa hepsi aşağı akıyor. Durum o şekilde bir oraya bir buraya kaçıyorsun. Tabi bazı kumandanın denk geldim bir iki sefer. Kumandan duvarın dibine çökmüş sigara içiyor yani. Yani kumandan hiçbir şey olmuyor. <laughs> Orada ben ve ben gibi üç beş kişi daha var yani. Az sayıda bir arkadaş. Buna sigara içmeyenler en çok etkilenen kimseler bunlar yani. Hatta bir arkadaşımız vardı, ismini de söyleyeyim. Kaç sefer bayılmış kaldırmışlar. Yani o da sigara içmeyen sporcu arkadaşlarımızdan biri. Şimdi o gaz bombası atıyor, kumandan sigara içiyor. Yani kumandana herhangi bir şey olmuyor. Bir ara ateş ediyor. O açtıkları delikten gaz için bombası atmak için açtıkları delikten de şey atıyor. E, G üç mermisi ateş de ediyorlar. Bir kere bir ara ateş ederken kumandan teğet geçti. Omuzundan geçti. Ben de oradayım. Kumandan şöyle kafasını bir kaldırdı. Ne oldu? Yapşak dedi değil mi? Yok şeyler göz göze geldi. Askerle göz göze geldi. Tabii o şeyden sonra yoğun bir şey oldu. Yani gaz bombası bütün deliklerde aynı anda e, gaz bombası atlar. Bu, ve bu gaz bombası daha sonra biz öğreniyoruz ki bunu şeyden getirmiş. İsrail'den getirmiş. İsrail özel yapımı. Yani bu normal gösteride vesaire polisin gösterici dağıtmak için attıkları şeylerden değil. E, gaz bombalarından değil. Bütün deliklerde aynı anda atmaya başladılar. Tabii göz gözü görmüyor. Herhalde filmlerde filmlerin etkisinde mi kaldık? Ne dedim? Herhalde bunlar şeyde indi. Delikleri açtılar. İplerle miplerle bunu aşağı indiler. Rastgele tarayacaklar. Yani o şeye geldik. Duruma geldik. O kadar yoğun gaz bombası attılar ki yani tesirini siz düşünün. Bir ara ben böyle elimi açtım. Gözlerimin elimin içine düşmesini bekliyorum. Yani gözüm elimin içine düşerken e, o gözüm düşecek. Ben de gözümün düşüş, düşüşünü göreceğim. O hangi gözden göreceksem artık. Yani şey gitti. <laughs> Şuur gitti yani. O yoğun e, gaz şeylerinden, e, bombalarından vesaire. Tabii o şeyler silahla ateş etmeleri, e, el bombası vesaire atmaları da o şekilde devam ediyor. Bir şuraya, bir buraya, bir buraya şey vardı. Bu İslami Hareket dediğimiz bir e, İrancı bir grup vardı. Onların bir koğuşu vardı. E, asker onları da oradan çıkartmışlardı. Bizim arkadaşlar da oraya ha- hava gelsin diye o duvarı delmişlerdi. Hava gelsin diye. Tabii o deliği görünce Yani ben kendimi attım zaten yani. Direkt ben kendimi o delikten dışarıya attım. Tabii ben dışarıya kendimi atarken şeyi gördüm, baktım ki diğer arkadaşlarımızın da şeyleri orada dışarıda. Bayağı bir arkadaşım vesaire dışarıda. Tabii attım, biraz nefes aldım. Mehmet abi dedi Allah'ım beş dakika <laughs> yani ben üç saniyede razıydım yani <laughs> o şekilde diyeyim. Biraz nefes aldıktan sonra ayağa kalktım. Onlar anons ediyor yat diye. Kardeşim bir de o zamanlar biz şeyde rüyalarımızda şehit olduğumuzu vesaire görüyoruz. Yat diyor. Sen kimsin ki ben yatayım kardeşim? Ben zaten şehadeti göz almış adamım yani. Sen yat demene ben yatacak, kalk demene kalkacak adam değilim ben. E tabi e, sen misin e, şey yapmayan, yatmayan? Orada ateş ettiler. Orada ateş ederken bir baktım Allah diye bir arkadaş bağırdı. Bir arkadaşım arkadan düştü. Ben halen yatmıyorum. Yine ateş etti. Baktım ön, önümden başka bir arkadaşımız düştü. Dedim, bu ateşi de bana ediliyor. Ya artık o gün kim okuduysa bize bilmiyorum. <laughs> Değil mi? Yani ben, bana ateşli başka başkaları vuruyor. İyisi mi dedim ben yatayım dedim yani arkadaş. İyisi ben yatayım yani. <laughs> Şimdi ben de, ben de orada e, yattım. Sonra bunlar bizi şey aldılar. Yavaş yavaş geldiler. İslami Hareket'in koğuşundan bizi çıkarttılar. E, arkadan bizi kelepçelediler. Ölüm koridoru dedikleri bir koridor var. Yani Malta'nın iki tarafına asker diziliyor. Tamam mı? İki tarafına asker diziliyor. Elinde jopla, joplan duruyor. E, mahkumu diyor ki geliyor diyor. Orada herkes vuruyor. Eğer o mahkum düşerse o adam orada, onu orada öldürüyorlardı. Bunu solculara çok yapmışlardı. Biz de konuda haberimiz vesaire olduğundan dolayı ne yap ne yap o koridorda şey yapma yani. Düşme. Düşme. E, tabii aynı arka el, ellerim arkadan kelepçeli bir şekilde geliyor diye beni gönderdiler bu şekilde. Orada grubun içerisinde yani beni joplamayı e, joplaması gereken askerin bir tanesi çıktı. Birden bir askerin bir fırladı. Dedi ki ben bunu korumama alıyorum diye kim vurursa sinkaflı bir şekilde bütün arkasını sövüp saydı. O beni şey yaptı yani e, kolların arasına aldı. Beni götürdü. Tabii şeyi vuruyorlar, o jopları vuruyor ama jopların hepsi şeye denk geldi. Askere denk geldi. E, te şeye kadar biz gidiyoruz. Dış kapıya kadar götürdü. Dış kapıya kadar giderken arkadan başka gönüldaşlarımız vesaire geliyor. Onları yiyor, o jopu yediler. O bağırtıları vesaire de geliyor. Tam arkama dönerken başka bir asker elimi çekerken demir kapıya vurdu. Şöyle bir yarılma oldu. Onun dışında ben bir yara cezaevinde şey yapmadım. E, yaşamadım. Benim şeyim biraz böyle geçti.